Kesin oran Temmuz ayı başında açıklanacak, Haziran ayı enflasyonu ile netleşecek. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, asgari ücret, memur ve emekli zamlarını etkileyecek Nisan ayı enflasyon rakamını açıkladı. SSK ve Bağkur emekli zammı Haziran ayı enflasyon oranı açıklaması sonrası kesinlik kazanacak. Emekli maaşları Ocak ve Temmuz dönemi olmak üzere her yıl iki defa 6 aylık enflasyon oranı kadar zam alıyor. Memur ve memur emeklisi enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı toplamı kadar her yılda Ocak-Temmuz dönemi olmak üzere iki kez zam alıyor. Memur enflasyon farkı, bir önceki dönemde verilen toplu sözleşme zammı üzerinde 6 aylık enflasyon kadar oluyor. Ocak 2023 döneminde memur zammı enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı %8 ile belirlenmişti. Temmuz 2023 döneminde ise toplu sözleşme zammı %6 oldu. Yani %8'in üzerindeki 6 aylık enflasyon oranına yeni %6'lık toplu sözleşme zammı eklenerek 6 aylık memur zammı belirlenecek. Bu rakamlara refah payı dahil değil. Haziran ayı enflasyonları açıklandıktan sonra zam tutarları netleşecek. Şu anki hesaplanan tutarlar son iki enflasyon rakamı açıklanmadığı için varsayım olarak yer alıyor.